Fatih merhum Ebul Vefa Hazretlerinin kapısına gider ziyarete. Vefa semtinde Ebul Vefa'nın şu anda türbesi var. Vaktiyle dergahı vardı aynı yerde. Yani bir şey değişmiyor yani. Yerin üstünden veriyordu vereceğini, şimdi altından veriyor. Sen almasını bil. Yoksa dükkan açık. Mesele yok yani. Sonuna kadar. Tatile mi girecek? Bu işte tatil olmaz ki. Ruh pazarı bu. Kapıyı çaldı, talebe çıktı tabii. Biri gelmiş herhalde, yolunu mu kaybetti, ne oldu? Olurdu öyle. Acıkmış gelirdi dergaha. Yolunu kaybetti, parası yok gelirdi. Günlerce kalırdı yani. Dergah orası. Gayrimüslim gelirdi kalırdı. Günlerce ağırlarlardı. Çocuk bir baktı Sultan Fatih. Şeyde, Face'te görmüş de resmini. Tanıyor. Buyurun sultanım dedi. Hocamın elini öpmeye geldim dedi. Müsaitlerse bir duasını alacağım. Baktı, devlet başkanı geldiyse arkasında artık bir ordu mu olur, ne olur, bir protokol, hayret bir şey yok. Bomboş. Kıyafet gayet mütevazı, köylü gibi giyinmiş. Yanında da biri var, yaşlıca biri. Belli ki hocası. Lala. Allahu alem Molla Gurani Hazretleri o. Ona çünkü Lala derdi daima. Çocukluğundan beri yetişti. Altı yaşından beri yani onun terbiyesiyle meşgul oldu. <coughs> Çocuk içeri koştu tabii. Efendim dedi, sultanımız kapıda. Yani yanılmıyorsam o dedi ya. Ee, elinizi öpecekmiş dedi. Ebu Vefa Hazretleri buyurdular ki, söyleyin sultanımıza, müsait değiliz. Görüşemeyiz. Dönsünler. Hani görüşemeyiz, orada dikilsin de değil yani. Emir net. Müsait değiliz, görüşemeyeceğiz, dönsünler. Çocuk geldi, haberi iletti. Sultanın gözleri doldu. Çocuk şaşkın. Celal bekliyor, parlayacak falan filan zannediyor. Gö- boynu büküldü. Gördün mü Lala? Dedi yanındaki. Gördün mü Lala? Bizans'ın aşılmaz denilen surlarını aştık. Evelallah. Ama bak tahta kapıdan geçemiyoruz. Gönül rıza olmadan geçilmez. Orduyla gelinmez. Zorla da girilmez. Döneceğiz. Dönüyor. Çocuk içeri koşuyor. Durumu anlatmak için. Bir bakıyor ki Ebul Vefa da ağlıyor. Hoppala. İşte bu olmaz. Artık yani buraya kadar tamam da. O da ağlıyorsa soru lazım artık. Öğrenmek. Çatlayacak çocuk. Ona da yazık yani. Hocam dedi yani sormak olmaz biliyorum da dedi.
Dayanamayacağım. Üzülerek gitti. Herkesi kabul eden siz onu reddettiniz. Üzüleceğini de muhakkak biliyordunuz. Bilerek üzdünüz yani. Siz de üzgünsünüz, ağlıyorsunuz. Gelmişken eski deyişle teşehhüd miktarı bir sohbete neden müsaade olunmadı? Sorabilir miyim? Cevap. Evlat, gaza askeridir o. Biz de dua askeriyiz. Herkesin işi ayrı. O beden, biz ruh. Ruhsuz beden iş görmez. Ama yerleri, vazifeleri ayrı. Aşka ehliyetlidir, kabiliyetlidir. Hakikaten öyledir yani. Şiirinde görüyoruz ya. Ağlasa aşık belayı hecr ile nalan olup, gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup, ey yavrum ey. Bak, aşkın anayasasını yazmış, yedi madde, yedi beyt. Kabul edersek bu sohbetin tadını alır. Son derece istidadı yüksek olduğu için tac taht gözünden düşer, çıkmaz buradan. İşler yatar. Bu da ümmete büyük bir kötülük olur. Umumi bir, umumi bir zarar vermiş oluruz. Bunu göze alamadım. Ancak kendisine dediğimin gerçek manası şudur. Sultanım şimdi git, ayrılık olmayan yerde görüşelim. Ben ona randevu verdim. <laughs> Aşk hikayesi.